Tontiş <laughs> benim çıkmamı bekliyordu. Gel. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. <laughs> Sen ye, ben de çayımı içeyim. Ya Norveçli gelsene. Norveç orman kedisi gel, gel. Gel mamiş verelim gel. Alışıyoruz değil mi birbirimize? Çok çekiniyordu, artık alışıyor. Gel. Boncuk bakışlı. Mamam burada, tamam mı? Mamayı yaydım buraya. Gel boncuk gel. Pis, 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 pis. Çık oraya. Gördün zaten, hadi. Hadi boncuk çık. Aferin sana. Gel bu tarafa doğru. Gel. Gel Norveçli gel. Korkma korkma ha. Alışıyoruz birbirimize. Korkacak bir şey yok. Bak burada beslendikçe çok buralara gelmeye başladı. Geç bu tarafa. Tamam mı? Aferin. Tamam gidiyorum. Ben gidiyorum hadi. Yağmurda ıslanmış anne. Cici anne. Minik anne. Ta çöpün içine girmiş. Yiyecek arıyordu. Gel. Minik anne karnını doyursun. Yerler ıslak, yağmur ara ara yağıyor. Minnoşum yesin minnoşum. Kuru yer bulduk. Ortalık ıslak, yağmur. Yağmur hala devam ediyor. Haydi bakalım. <laughs> Ses çıkararak yiyor. Çok memnun kalmış. Bayağı açmışsın herhalde. Afiyet olsun bal. Balım yesin benim balım. Güzelim. Doyduk mu balım benim ya balım. Az yedin ama. <laughs> Güzel gözlü.
Ye sen de. Kankiye yakalandık, bacağımdan ayrılmıyor. Karnını bir doyur, şuralara döktüm. Yok, bu bacağıma yapışacak. <laughs> Beni yürütmez şimdi. Kankim benim. Neredesin? İyice kirlenmişsin. Bak bakayım nasıl kirlenmişsin. Hiç kıyamam. Dur telefonu kapatayım, seveceğim seni. Balım benim, balım. Ben de seni gördüğüme sevindim. Bu çöplük prensesi, çöplük prensesi. <laughs> Bal bu ya, bal. Buna doyum olmaz. Bir yıkansan prenses olur, prenses. Balım benim, balım. Ben şunu bir seveyim. Oğlum benim ya. Sana doyum olmaz. <laughs> Çöplük prensesi diyorum da kızma bana, tamam mı? Bal. Mama da yemiyor. Mama da yemiyor. Yeter ki beni sev diyor. <laughs> Yeşil gözlü prensesim benim. O kadar üzülüyorum ki annesi. Gelin siz de yiyin. <laughs> Ol bu. Hadi geç ya bak ya. İyi. Gelenler arttı. Buralara da döktüm. Bizim prenses de yesin değil mi? Ben dedim bak, peşimde benim prensesim. Benim peşimde. Gel. <laughs> Siyahlı geldi ya, prensesten yürüyemiyorum ki. Balım beni yürütmüyor. Yakalandık bir kere. <laughs> Bal bal. Korkma korkma, tamam dur dur. Dur tamam, ben şöyle geçiyorum. Tamam ye. Prenses sana. <laughs> Prenses bal, o yesin. Prensese doyum olmaz. Ah. Şu halinize çok üzülüyorum prenses.
Sana buraya koydum. Pofuduk. Onlar orada yiyor. Karnı doydu, gösterim yapıyor bana. <laughs> Ben sana kıyamam ya. Bu da başka bir kanki. Öbürü çöplük prensesi. <laughs> Hiç kıyamam. <laughs> Van kedisine yanaşıyor. Bak. Van kedisi. Van kedisi kaplan, leopar, leopar. Suda bile yüzer, balık avlar. Balığı. Dur ben şimdi seni de seveceğim. Bal bu, bal, bal, bal. <laughs> Kankiler yanımda ya. En komik kuyruğun diken bu ama. Ne yaptım valla? Bu da pek samimi. <laughs> Bal küpleri. Saatlerce sizinle olabilirim de. Diğer kedilere gitmem lazım. Ballar akşam olmak üzere. Tamam mı? Hepsi Vanlı'ya yanaşıyor. En güçlü olduğu için mi? Kedilerde öyle bir şey olmaz aslında ama sürü psikolojisi olmaz pek. Ha şey olabilir. Eski yavrular olabilir yani. Tabii evet olabilir. Olabilir evet. Hiç aklıma gelmedi. Annedir ya. Tabii kediler de başka kediye böyle pek yanaşmam. Anne anne belli. Güzellikler. Bunlar yesin. Kankim beni yürütmüyor ki. <laughs> Yürütmeyecek beni bu.
Kankim <laughs> yapışıyor. Ayaklarımı ayrı ayrı atıyorum. Yavaş atıyorum. <laughs> Kanki. Bak şey yapmam lazım. <laughs> Kanki alem ya. İşte bu tür kediler kucakçı oluyor. Kucaktan inmez. Evin içinde bile illa kucak. Odanın kapısını ört, girmek ister. Ama tam evcil kedi bu. Evin içinde yaşayacak bunlar bu tip. Yaklaşık 20 kediden biri böyle oluyor. Değil mi prenses? <laughs> Bir de bunun bir ilerisi olanlar var. Onlar da kucakçı. Onlar beni eve al diye bağırır. Evin kapısına kadar gelir. En son aşama o. Ne bileyim, onlar da belki 30-40 kediden biri öyle oluyor. <laughs> Kanki. Bak bölgeden çıkıyoruz. Hadi sen artık bölgene geç. Ben şu diğer kedilere bir gideyim. Minnoşum da, minyonum da karnını doyursun. Minyon tipli bu. Gel. Pis, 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 pis. Gel şuraya dökeceğim, gel. Nereye gitti? Pis, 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 pis. Nereye gitti ya? Neyse oralara döktüm. Kenarlara da döktüm. Şurada kedi vardı ya. Tamam gelin. Pis, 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 pis. Gelin. Dökerim ben daha. Şu diğer minyon da geldi. Hadi. Geçin. Pis, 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 pis. Aferin canlara. Ben gideyim. Ha gel. Tamam gidiyorum, gel. Gel. Bu minyon dostum beni takip eder. Geç sen oraya. Geç balım benim. Korkma, tamam ben gidiyorum hadi. Tamam geç hadi. Korkma hadi geç oraya. Diğer kediler yiyor. Minyonum peşimde benim. Kanki minyonum benim. Gel. Gelin bakayım. Pis, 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 pis. Benim minik yeşil gözlüm geliyor mu? Uy kurban olurum. Gelin. Gelin şöyle geçelim. Hadi. Yesin minişkolar.
Gel bıyıklı gel. Gel. Gelin bakayım gelin. Biraz da şu tarafa döktüm. Gelenler oldu. Doyan da gidiyor. Doyan gidiyor. Prenses. <laughs> Kankiş. Bıyıklı bu. Bıyıklım benim. Benim bıyıklı bu benim. Bıyıklı. Bıyıklım. <laughs> Bıyığını yerim ben seni. Bıyığına kıyamam. <laughs> Kardeşi öldüydü bunun, bu yalnız kaldı. Allah'ım sana sağlıklı uzun, uzun ömür versin. <laughs> İlk başlarda hep çekiniyordu. Bak şimdi nasıl samimi oluyor. Güvendikten sonra sorun yok. Bıyığa bak, bıyığa, bıyığa, bıyığa. <laughs> O bıyığını yerim ben seni. <laughs> Her zaman yanıma gel, tamam mı, çağırınca? <laughs> Kucakçı, kucakçı. <laughs> Prensesim yağmurda bile peşimde güzelim. Gel sana az önce doyurdu karnını da. Yağmurda bile beni eve uğurlayacak. Islak her yer ıslak. Bol kuşum bol. Biraz daha koydum, prensesim yesin burada. Beni eve kadar getirdi. Yağmurda bile getirdi. Hiç kıyamam.